O kadını öldüreceğim.
O kadını öldüreceğim.
Annem dedi ki kimi kızım dedi, ne diyorsun dedi. Ya dedi o işte dedi sizin tabirinizle. Annem dedi hayırdır bir şey mi oldu dedi. Benim yuvamı yıktı dedi.
Annesi için mi dedi bunu?
Onu da en kısa sürede öldüreceğim. Evet. Siz de bunu duyacaksınız dedi. Annem dedi ki saçmalama. Öyle şey mi olur dedi. Hatta muhteber de dedi ki kızım dedi saçma sapan konuşma, o senin annen dedi. Sonra onu babası aradı telefonu. O sırada zaten meydana gelmiştik.
Hı hı.
Babasının telefonunu açtı. O şekilde arabadan indi. Biz de dedik yani boş konuşuyor. Hiç üstünde durmadık yani. Hani bu olay olduktan sonra da ben dedim ki hani belki sinir anında söylenmiş bir şey olabilir. Sinir patlaması yaşamış olabilir. Sabah olayı duyduğumuzda ben annem gittik. Muhteber zaten oradaydı.
Hı hı.
Aşağıya indiğimizde de yani böyle bir şeyin olup olmayacağı konusunda bir görüş beyan ettik. Fikir alışverişi yaptık.
Ne konuştunuz? Ne konuştunuz?
Ama bu kadar da böyle bir şey, yani böyle bir şey yapabilir mi? Söylemişti ama yapabilir mi? Konduramadık yani şahsen. Çünkü ben şimdi bunu söylüyorum ama bu kelimeyi kullandı diye de illaki Tuğyan yaptı diyemem.
Hı hı.
Veya Sultan yaptı diyemem. Çünkü Sultan'ı tanımam etmem.
Peki Tuğyan'ı ne kadar tanıyorsunuz siz Serap Hanım? Yani Tuğyan'la olan yakınlığınız veya Güllü Hanım'la?
Güllü Hanım annemin arkadaşıdır.
Hı hı.
Artı Yüksel teyzeyle zaten yıllarca altlı üstlü oturmuştur. Ben Tuğyan benim zaten çocuğum yaşında, arkadaşım olamaz.
Hı hı.
Gördüğümüz yerde selamlaşırız. O da tüp mide ameliyatı oldu. Ben de tüp mide ameliyatı oldum. Onun süreciyle benim sürecim hakkında gördüğümüz yerde, karşılaştığımız yerde fikir alışverişi yapardık. Bunun haricinde çok aman aman bir samimiyetim yoktur.
Peki şunu biliyor musunuz acaba Tuğyan öfke anında nasıl bir kızdır? Ya da çünkü o gün Mukteber Hanım bize Tuğyan'ı çok narin, hassas, hiç annesiyle kavga etmeyen ve bu durumların, sizin anlattığınız durumların aynı zamanda tamamen yalan olduğunu söyledi. Ne söylemek istersiniz bununla ilgili?
Şimdi Tuğyan'ın Çınarcık küçük bir yer. Herkes biraz fevri bir kız olduğunu söylüyor. Ben birebir tanık olmadım böyle bir şeye.
Hı hı.
Yalanlama konusunda şunu söyleyeyim. Şimdi karşımda genç bir anne var. Ona iftira atmam gibi bir şey söz konusu olamaz. Yani bir amacım olması gerekir. Bir yerlerden bir menfaatim olması gerekir ki Tuğyan'a iftira atayım.
Hı hı.
Burada zaten ben demiyorum evet Tuğyan yapmıştır diyemem. Gözümle görmedim. Sadece o gün yaşananı ben dile getirdim. Böyle bir konuşma gerçekleşti. Bunu da kamuoyuna söyledim. Söyleme ihtiyacı duydum. Bir vatandaşlık görevi olarak.
Hı hı.
Ama diyemem, bak üstüne basa basa söylüyorum. Asla Tuğyan'dır veya Sultan'dır veya Çiğdem Hanım'dır. Bunu söyleyemem.
Peki o gün biz şunu bilmiyorduk bu arada. Sizin anneniz de arabadaymış. Anneniz de her şeye şahit mi?
Evet. Tabii ki şahit.
Peki o gün, şimdi tekrar soruyorum çünkü aslında çok şaşırtıcı bir şey. Tabii ki herkes annesiyle kavga eder ama öldüreceğim <clears throat> kelimesi çok kullanacağımız bir kelime değildir annemiz için. Gerçekten yuvamı yıktı Tabii.
Ama şöyle bir şey var. Yani yuvamı yıktı, o kadını öldüreceğim, siz de bunu duyacaksınız kelimesini evet söyledi ama çok sinirliydi.
Neden sinirliydi o gün? Ne yaşamıştı?
Evet. Gül abla herhalde zaten biliyoruz görüşmelerini istemediğini ama bir ev muhabbetinden bahsetti. Ev yapmasını istemiş üstüne Tuğyan'ın.
Hı hı.
O da ona sinirlenmiş herhalde. Yani o öyle hatırlıyorum.
Yani evlenirken herhalde evliliği düşünüyordu nişanlısı Kevser Bey'le, Kervan Bey'le. Onunla evlendiğinde onun üzerine, yani Tuğyan'ın üzerine ev yapmasını istiyordu Kervan Bey'in, öyle mi?
Kervan Bey'le. Evet ya şimdi şöyle bir şey. Her anne kızının geleceğini garanti altına almak ister.
Hı hı.
Bununla ilgili de belki karşı taraftan böyle bir talebi olmuş olabilir. Bu da ona sinirlenmiş. Ve bu konudan dolayı herhalde ayrılık yaşadılar. Çünkü arabaya bindiğinde ayrıldığını dile getirmişti.
Ha, yani Kervan Bey'le ayrılıyorlar annesinin talebi yüzünden.
Evet, evet.
O da yuvamı yıktı diyor annem.
Evet.
Peki Mukteber Hanım bizim yayınımıza bağlandığında aslında onlar görüşüyordu, yemeklere çıkıyordu bu Kervan Bey'le diye söylediler. Doğru muydu o? Kervan'la Güllü Hanım.
Orasını hiç bilmiyorum.
Orayı bilmiyorsunuz. Aslında Kervan, oysa Kervan Bey 3 aydır görüşmediğini söyledi.
Hiç bilmiyorum. Yok, bilmiyorum. Görmedim, duymadım.
Şimdi
Peki Mukteber Hanım.
Evet, ben de 3 aydır görüşmediklerini biliyorum.
Evet, Kervan Bey de kendisi böyle dedi zaten. Biz 3 aydır görüşmüyoruz. Güllü Hanım bana kızgın. O yüzden de görüşmüyoruz olarak söyledi. Peki Serap Hanım, ben şunu çok merak ediyorum. Çünkü o kadar ısrarla bunu yapıp sinirlendiler ki. Mukteber Hanım niye sizi bu kadar yalanladı? Ve yalancı bir insan olduğunuz, hatta psikolojinizin bozuk olduğunu söyledi.
Esra Hanım, şimdi onların yapmış olduğu yorumlar kendilerini bağlıyor. Benim yaptığım yorum da kendimi bağlıyor. Ben onlarla ilgili bir şey söylemek istemiyorum çünkü avukatlarım bana kesinlikle onlarla ilgili konuşmamam gerektiğini söyledi. Çünkü yasal süreç başlattım ben.
Neyle ilgili yasal hakaret davası açtınız?
Hakaret davası açtım.
Hı hı.
Evet. Yani şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Yalanlayacaksın madem beni, çıkarsın dersin ki evet ben aracı aldım. O gün hepimiz araçtaydık. Fakat ben böyle bir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum dersin.
Hı hı. Hayır söylemedi, niye de?
Konuyu kapatırsın.
Hayır söylemedi. Niye de böyle bir yalan uydurduğunu bilmiyorum. Zaten psikolojisi bozuk. Hatta bir diğer hanımefendi de bağlandı. Onun çaycısı dedi galiba sizin için. Yani öyle bir söylemler oldu.
Evet.
Doğru mu bunlar?
Ya sıkıntı yok. İsteyen istediğini söyleyebilir. Ben çaycılık yapmadım bugüne kadar. Keşke yapsaymışım.
Hı hı.
Çaycılık kötü bir meslek değil.
Tabii.
Benim kuaför salonum vardı Çiftlikköy'de.
Hı hı.
Özgür Hanım da bana müşteri olarak gelmişti. Protez tırnak yaptırmıştı.
Hı hı.
Hepsi bundan ibaret. Yani çaycı deyip beni küçümsüyorlar mı bilemedim.
Yok aslında evet.
En azından çaycı diyorlar, başka bir şey demiyorlar.
Yani şu anlamda söylüyor onu. Yani küçümsemek anlamıyla söylemiyor. Yani şunu söylemek istiyor. O zaten Güllü'yle ya da işte kızıyla arkadaş değildi. Benim bir çalışanımdı. O kadar yakın ilişkileri yoktu. Orada niye yalan söylüyor bilmiyorum. Hani bundan bir şeyi var. Özellikle vurguladığı şey sizin ısrarla yalan söylediğiniz üzerineydi.
Şimdi benim yalan söylemem için elimde bir şey olması gerekir. Yani Tuğyan'a bir düşmanlığım veya Gül ablaya bir düşmanlığım olması gerekiyor. Şimdi dediğim gibi Gül abla benim arkadaşım değil, annemin arkadaşı.
Hı hı.
Tuğyan benim arkadaşım değil, çocuğum yaşında, arkadaş olmamız söz konusu değil.
Yani annemden dolayı zaten biz tanışıyoruz.
Heh.
Yani ben artık ne diyebilirim ki?
Peki anneniz bu duruma ne söylüyor? Yani anneniz de sizle aynı fikirde değil mi? Yani şimdi sonuçta aynı arabada bir de anneniz var.
Tabii ki yani annem aynı arabada, ben varım, Muhteber Hanım var. Tuğyan'ı aldık. Tuğyan bu kelimeleri üçümüzün yanında söyledi.
Bir de galiba
Ve denizden geliyorduk biz.
şöyle bir şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki Serap Hanım, o derken o'dan bahsetmiyoruz. Yani annesine o ile başlayan bir hakaret söyleyerek devamını getirdi galiba.
Evet, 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 evet.
O'yu öldüreceğim diyerek söyledi size. Yuvamı yıktı.
Hı hı. Evet.
Peki siz de bunu göreceksiniz olarak mı söyledi?
Evet. Yani birebir duydum ben bunu.
Peki siz soru sordunuz mu? Niye böyle söylüyorsun? Niye bunu yapıyorsun? Aman sakin ol, olur mu öyle şey?
Ben evet sakin ol dedim sadece. Anne kızsınız siz dedim, tartışabilirsiniz. Ben de dedim annemle tartışıyorum.
Hı hı.
Yani harbiden yani biz sürekli annemle tartışan anne kızız biz.
Hı hı.
Kendimden örnek gösterdim. Yani biz de dedim tartışıyoruz sürekli ama dedim geçiyor dedim.
Peki Serap Hanım, sıkıntı olmazsa bir annenizle de konuşabilir miyiz? O da duymuş ya yanınızda çünkü.
Tabii, tabii, tabii.
Bir anneye de soralım. Yanında olduğunu bilmiyorduk annenin.
Zaten anneye hitaben konuşmuş Tuğyan.
Anneye olduğunu bir şimdi evet.
Yani ben çok tanımazdım diyor kızım. Mesela annemle şey yaptı, konuştu. Direkt annesiyle konuşmuş hanımefendi Serap Hanım.
Şimdi ben izleyicilerimize de sormak istiyorum şimdi anneye ulaşana kadar. Yani sizler şimdi ben hiç öyle bir şey yapmadım ama annenizi bir yani sinirlenince ilişkimi bozdu onu öldüreceğim görürsünüz diye söyler misiniz yani?
Başına da o nokta nokta koyup.
Ve bakın sonraki süreçte bu küstü, ayrılıyor annesi yüzünden. Sonra barışıyorlar, annesine söylemiyor. Şimdi bunu da söyleyeceğim. En son o gece nişanlı